Uyarı, uyarı, yaklaşan yıldız fırtınası tespit edildi.
Nova, hız kalkanlarını aç. Astro, fırtınanın süresini hesapla.
Kalkanlar açılıyor. Ama bu fırtına çok şiddetli, tüm sistemler zorlanıyor.
Hesaplamalarıma göre fırtına beş dakika içinde zirveye ulaşacak. Şu an tam merkezine gidiyoruz.
Hey, hey, hey! Enerji reaktörü aşırı ısınıyor. Birazcık soğutma yağı sürsem iyi olur ama elimizde kalmadı.
Görünüşe göre alternatif bir rota bulmalıyız. Astro.
Alternatif rota. Hmm. Vortex bulutsusundan geçebiliriz ama orada bilinmeyen sinyaller var.
Bilinmeyen sinyaller mi? Bir keşif için harika fırsat.
Ya da büyük bir tehlike. Ama hey, risk olmadan eğlence olmaz.
Tamam, Vortex bulutsusuna yöneliyoruz. Blip, tüm sistemleri takip et.
Komut onaylandı Kaptan Leo. Hazırlanın. üç, iki, bir ve başla.
Gemi, yıldız fırtınasının içinden sıyrılıp bilinmeyen bir bölgeye geçer ve aniden geminin önünde devasa bir uzay istasyonu belirir.
Birinci bölümün sonu abone olmayı ve like atmayı unutmayınız lütfen.